Birinci soruyla devam ediyoruz. Şurada bir kenar uzunluğu A birim olan MNKL karesi. Bunun bir kenarı A'ymış. Kenar uzunlukları doğrusal olarak 2 birim uzatılıp bunlara A, B, C, D isimleri verilmiş. Köşe noktaları A, B, C, D olan dörtgenin alanını soruyor bize. Şimdi o şeyi bir çizelim. Köşe noktaları A, B, C, D olan dörtgeni. Bir şöyle, biri böyle, böyle, bir de şöyle. Evet, dörtgen bu. Bu dörtgenin alanını bulacağız. Aslında bu bir kare. Şöyle ki burası 2, 90 derece burası. Şu uzunluğun tamamı, şu uzunluğun tamamı A artı 2. Pisagor yaparsak şurası da 2. Pisagor'dan bu karenin bir kenarını buluruz. Burası A artı 2, burası 2 birim. Pisagor'da A artı 2'nin karesi artı şuradaki kenar 2'nin karesi bize bu kenarın karesini verecek. Bu kenara da biz B dersek B'nin karesini verecek. O zaman B'nin karesi eşittir A kare, A artı 2'nin karesini açıyorum. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı 4A artı ikincinin karesi 4 artı 2'nin karesi 4. Yani B kare eşittir A kare artı 4A artı 8. Şimdi B kare dediğimiz şey aslında kenarı B olan karenin alanı demek. O zaman karenin alanı A kare artı 4A artı 8, yani cevap Denizli olur. Tek tek alanlar bulunarak oradan da yapılabilir. Yani dik üçgenin alanı bir tanesini bulup 4 ile çarparız. Sonra içerideki karenin alanını ekleriz. Oradan da alanı bulabiliriz. Pisagor yapıp karenin bir kenarını da bulabiliriz. Yani şunu demek istiyorum. Şuradaki dik üçgenden şu üçgenin alanı. Şurası A, burası 2, tamamı A artı 2 çarpı yükseklik 2 bölü 2. Bu bize şu dik üçgenin alanını verecek. Bunun gibi 4 tane var. Bunu 4 ile çarpacağız. Sonra bir de şu içerideki karenin alanını ki o da A kare, A kareyi ekleyeceğiz. Şu 2 ile 2 ile dik üçgenin alanı A artı 2 çarpı 2 bölü 2 çarpı 4. Niye? 4 tane var çünkü. Şu 2 ile şu 2 gitsin. 4'ü de buraya dağıtırsak 4A artı 8 artı ve içerideki karenin alanı var. A kare, yani aynı cevabı elde etmiş oluruz.
12. soru. Dijital bir oyunda iki oyuncu eş karelere bölünmüş dikdörtgen şeklindeki platform üzerinde ilerleyerek geçtiği her boyası kareyi kendi rengine boyuyor. Mavi ve yeşil oyuncular her bir saniyede 4'er ve 3'er kare boyamakta. Şimdi mavi her saniyede 4 kare, yeşil her saniyede 3 kare boyuyormuş. X saniye sonra yeşile boyanan kare sayısı maviye boyanan kare sayısının 15 fazlasının 1 bölü 3 kadarmış. Şimdi bir saniyede boyanan kare sayıları bunlar. O zaman x saniyede yeşile boyanan 3x, maviye boyanan 4x olur. X saniye sonra yeşile boyanan kare sayısı yani 3x, maviye boyanan kare sayısının yani 4x'in 15 fazlasının 3'te 1 olacakmış. Yani şöyle bir denklem oluşturacağız. Buradan şunun paydasına 1 deyip içler dışlar çarpımı yaparsak 9x eşittir 4x artı 15. Bunu bu tarafa atarsak 5x 15. Dolayısıyla x eşittir 3. Yani 3 saniye sonra olmuş bu olay. O zaman 3 saniyede mavi 12 tane boyar, yeşil 9 tane boyar. Toplam 21 tane boyanmış olur. Şimdi boyanacak olan yerleri bir sayalım. Şu çiçek desen olan yerler boyanmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu şekilde saydığımızda 49 tane böyle boyanması gereken yer var olduğunu göreceğiz. 49 tane bu boyanacak olan yerden kaç tanesi boyanmış diye bakarsak 21 tanesi boyanmış. O zaman 49'dan 21'i çıkartırsak demek ki 28 tane boyanmamış kare olur. Cevap Denizli olacak. 13. soru. Rampa 1, rampa 2. Araç tipleri önden çekişli araçlarda kaymadan durabileceği maksimum eğim. Arkadan itişli araçlarda da yine maksimum kaymadan durabileceği maksimum eğim. Yukarıdaki tabloda araç tiplerinin mevsimlere göre kaymadan durabileceği en yüksek eğimler verilmiş. Şekilde gösterilen rampaların dikey mesafeleri sırasıyla bununki 3, bununki 4. Yatay mesafeleri de sırasıyla bununki 5, bununki 10'muş. Şimdi eğimleri bulalım. Bunun eğimi dikey bölü yatay 3 bölü 5 yani 0.6. Bunun eğimi de dikey bölü yatay 4 bölü 10 yani 0.4. Şimdi aşağıda verilen araç tipi, mevsim ve rampa eşleşiminde hangisinde araç kaymadan rampadan çıkamaz? Mesela birincisine bakarsak önden çekişli kış. Önden çekişli kış 0.60'lık bir eğime ihtiyacı var. Rampa 1'de 0.60 zaten. Yani burada kaymadan çıkabilir.
B şıkkı önden çekişli yaz 0.4, rampa 2 demiş. Rampa 2'de de 0.4 zaten eğim. Dolayısıyla orada da sıkıntı yok. Bunda da kaymadan çıkabilir. C şıkkı arkadan itişli yaz. 0.65'lik bir eğim maksimum kaymadan gidebileceği eğim. Rampa 1, zaten rampa 1 0.6 yani 0.60. Dolayısıyla burada da kaymadan çıkabilir. Çünkü 0.65'te zaten daha yüksek bir eğimde kaymadan durabiliyor. O zaman 0.60'lık eğimde zaten kaymadan durabilir, çıkabilir. Demek ki cevap D şıkkı. Burada da arkadan itişli kış 0.35 maksimum eğim 0.35. Oysa rampa 2'nin eğimi 0.40, daha yani daha yüksek, daha fazla bir eğim var burada. 0.40 0.35'ten daha büyük olduğu için buradaki rampayı kaymadan çıkamaz. İlla ki kayacaktır. Dolayısıyla cevap Denizli olacak. 14. soru. Aşağıda kenar uzunlukları 90 santimetreden kısa ve uzun kenarda kısa kenar santimetreden aralarında asal birer doğal sayı olan dikdörtgen göstermiş. O kısa kenarıyla uzun kenarı aralarında asalmış. Bu dikdörtgenin kenarlarından birinin uzunluğunun farklı asal çarpanlarının toplamı 10, diğerinin ise 18. Buna göre dikdörtgenin çevresi en fazla nedir diye soruyor. Şimdi asal sayılar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 diye gidiyor. Farklı asal çarpanların toplamı 10 olan bir sayı bulacağız bir kenara. Diğer kenara da farklı asal çarpanların toplamı 18 olan bir sayı bulmaya çalışacağız. Ve bunu yaparken hem kısa kenarda hem uzun kenarda aynı asal çarpanı kullanmayacağız. Yani ortak asal olmayacak. Çünkü aralarında asal diyor. Şimdi bakarsak 90'dan da küçük yapacağız tabii. 2, 3, 5 ile asal çarpanın toplamı 10 olan bir sayı oluşturabiliriz. Bir de 7 ve 11 kullanarak asal çarpanların toplamı 18 olan bir sayı oluşturabiliriz. 13 ve 5'i kullanarak da aslında 18 olan oluşturabiliriz. 13 ile 5, 18, 7 ile 3 de 10 olan bir sayı oluşturabilir. Bu da başka bir seçenek. Şimdi önce 2, 3, 5'i kullanalım. 2, 3, 5 çarparsak 30 yapar. 30 alabilirim burayı ama 90'dan kısa ve çevreyi en fazla yapmak için genişletebilirim bunu. 2 ile 3 ile genişletsem olmaz. 90'ı 2 ile genişletip 60 yapabilirim burayı. Diğerinde 7 çarpı 11'den 77 alabiliriz. Bu şekilde yaptığımız zaman çevre 77 artı 60 137, iki katını alırsak 7 274 olabilir. A şıkkı var. Başka bir seçenek düşünelim şimdi.
10 olması için 7 ve 3'ü, 18 olması için de 5 ile 13'ü kullanalım. 5 ile 13 65 yapar. 65, burayı 65 alabilirim. 7 ile 3 21 yapar. 21'in 3 katını alsak 63. Burayı da 63 yapabiliriz ama bu şekilde çevre daha kısa olur. Daha az olur yani. Diğerinde çünkü daha uzun, daha büyük sayılar vardı. 77 vardı. Bunları toplayıp iki katını alırsak çevre 270'ten daha küçük gelir. Zaten başka da seçenek yok bu şartları sağlayan. Dolayısıyla kenarları nasıl alacakmışız? Birini 2, 3, 5, 7'den 30 ve katı 60. Diğerini de 7, 11'den 77 alarak çevreyi en fazla 274 olarak bulabiliriz. Cevap Adana. Beşinci soru. İki usta şekildeki bir yolun karşılıklı kenarlarını birbirine paralel ve doğrusal çizgi şeklinde boyuyor. Biner metrelik çizgilerin zamana göre boyanmamış olan uzunlukları grafikte gösterilmiş. Başlangıçta boyanmamış kısım 1000'di. Zamanla boyadıkları için boyanmamış kısım azaldı. Şimdi kırmızıyla gösterilen usta 20 dakikada 1000'den 600'e düşürmüş boyanmamış kısmı. Demek ki 400 boyamış. 20 dakikada 400 boyadıysa, şöyle yazalım, 20 dakikada 400 metre boyadıysa 1 dakikada ne kadar boyamıştır? 20'ye bölersek 20 metre. Demek ki bu 1 dakikada 20 metre boyuyor. Diğer ustaya bakarsak bu da 20 dakikada boyanmamış kısmı 1000'den 400'e düşürmüş. Yani 600 boyamış. Bu da 20 dakikada 600 metre boyadığına göre 1 dakikada 600'ü 20'ye bölersek 30 metre boyamış demektir. Her iki usta da 250 metrelik boyanmamış uzunluk kaldığında, 250 metre boyanmamış uzunluğun kalması demek 750 metre boyadılar demektir. Boyamak için harcadıkları zaman kadar mola vermişler ve bu molanın süresini soruyor. Yani 750 metreyi boyama sürelerini soruyor bize aslında. Birisi 1 dakikada 20 metre boyuyorsa 750 metreyi şöyle yazalım. 1 dakikada 20 metre boyuyorsa 750 metreyi kaç dakikada boyar? 750'yi 20'ye bölersek 37,5 dakikada. Birisi bu kadar dakika. Diğeri de 1 metreyi 30 dakikada boyuyorsa 750 metreyi kaç dakikada boyar? 750'yi 30'a bölersek o da 25 dakikada. O zaman bu ikisini toplarsak toplam boyama süresi 62,5 dakika sürer. Bu da mola sürelerine eşit olur. Çünkü bu boyadıkları süre kadar mola vermişler. Yani cevap Adana.
16. soru. Kenar uzunlukları 18 ve 24 olan bir dikdörtgenin, yani bunun kenar uzunlukları biri 18, biri 24. Köşegenin üzerine aşağıdaki bir kare yerleştirilmiş. O zaman bu köşegeni bulalım. Burası 90. Dik üçgen 18, 24, 3, 4, 5'in katı gibi duruyor. 6 katını alırsak 18, 24, 30 demek şurası 30. Dolayısıyla bu karenin bir kenarı 30 olur. Karenin dikdörtgen dışında kalan kısmının alanı. Yani şu kısmın alanını soruyor bize. Buranın alanını bulmak için karenin alanını bulacağız. Karenin alanından da şu dikdörtgenin alanının yarısını çıkartmamız yeterli. Karenin alanı 30'un karesi eksi. Şu dik üçgenin alanını bulacağız. Yani dikdörtgenin alanının yarısını bulacağız. 18 çarpı 24 bölü 2 bu da. 30'un karesi 900 eksi. Sadeleştirirsek 18 ile 2'yi 9 yapar. 9 çarpı 24. 900 eksi 9 ile 24 çarpalım. 36'nın 6'sı elde var 3. 216. 900'den 216'yı çıkartırsak 684 yapar. Demek ki bu alan 684'müş. Cevap Bursa. 17. soru. Aşağıda verilen haritada yolların uzunlukları kilometre cinsinden tam sayı 4, 5, 6 verilmiş. Bazı yolların uzunlukları verilmiş. Buna göre verilmeyen uzunluklar toplamı en az. Şimdi şu verilmeyenleri mümkün olduğunca küçük tutmaya çalışacağız. Şuradan başlayalım. Ve x dersem bu kenar 5 ile 6'nın toplamıyla farkı arasında olur. Yani 5 ile 6'nın farkı 1, toplamı 11. O zaman bu x'i en az 2 alabiliriz. Şuraya geçersek buraya y, buraya z diyelim. Y ile z'nin toplamı 5'ten büyük olmak zorunda. Yani iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorunda. Dolayısıyla y ile z'nin toplamı 5'ten büyükse en az 6 alabilirim. 6'yı da öyle bir verelim ki şuradaki kenarı mümkün olunca küçük çıkartalım. Yani şu iki kenar birbirine yakın oldukça burası da mümkün olunca küçük olur. Dolayısıyla burayı 4, burayı 2 alabilirim. Burayı 4 alırsam şuraya da A kenarı diyelim. Bu A kenarı bu ikisinin toplamıyla farkı arasında kalmış olur. Yani A 4 ile 4'ün farkı 0, 4 ile 4'ün toplamı 8 arasında olur. O zaman A yerine verebileceğimiz en küçük değer 1 olacaktır. Yani bu iki kenarı birbirine yakın tuttum ki burayı mümkün olunca küçük yapayım. Buraya da B ve C dersek bu iki kenarın toplamı da 4'ten büyük olmak zorunda. Yani B ile C'nin toplamı 4'ten büyükse en az 5 olur. O zaman B ile C'nin toplamı 5. A 1, Y 4, Z 2 toplamı 6. Bir de X var 2. Toplarsak verilmeyen uzunlukların toplamı en az 14 olur.
18. soruda bir beşgen verilmiş ve bu beşgene benzer olan bir KLMNP beşgeni çizilecekmiş. Bu KLMNP beşgeninde L ve M noktaları böyle gösterilmiş. Yani bu çizilecek olan beşgenin bir kenarı aslında. Onu bir birleştirelim şöyle. Burayı birleştirince bu uzunluk ya şu uzunluğa ya şu uzunluğa karşılık gelecek. Yani beşgenin ya bu kenarı ya bu kenarı. Ama şuna bakarsak bunun eğimi, şöyle baktığımızda bu doğrunun eğimi 2'ye 1'den, 2 bölü 1'den bunun eğimi 2. Eğimini buldum. Şuna bakarsak bunun eğimi de şöyle birleştirelim. 6'ya 3'ten bunun eğimi de 2. Demek ki bu büyümüş hali bu. Yani bu doğru şuradaki BC'nin büyümüş hali, daha büyük bir katı. O zaman kaç katı ona bakalım. Şimdi bir de uzunluklarına bakalım. 1'e 2 burası kök 5 yapar Pisagor'dan. Burası da 3'e 6, 36, 45, 3 kök 5 yapar. Yani bu kenar, şu BC kenarı kök 5'miş. Benzerinde 3 kök 5 olmuş. Yani 3 katına çıkmış. O zaman benzerlik oranı 3 ya da 1 bölü 3 diyebiliriz. Şıklarda 3 olduğu için cevap 3 olacak. 19. soru. Kenar uzunluğu 11 olan ABCD karesi kenarlarıyla paralel olan D1, D2 doğrularına göre yansıtılacak. A noktasının D1 doğrusuna göre yansıtılıp A üssü noktası elde edilecekmiş. A noktasını D1'e göre yansıtalım. Buradaki mesafe ne kadarsa buradan da o kadar ilerleyeceğiz. Aşağı yukarı şurada bir yerde dursun. A üssü noktası burada. Bunun kenarı 11. Şu mesafe 13. Burası 24 yapar. O zaman şurası da 24. Sonra A noktasını D2 doğrusuna göre yansıtıp A2 üssü noktasını elde edeceğiz. Bu sefer A noktasını şuradan D2'ye göre yansıtacağız. D2'ye kadar ne kadar mesafe varsa o kadar ilerleyeceğiz. Şuraya bir yere gelsin bu da. A2 üssü noktası da burada. 11, 7 de buradan 18. O zaman şurası da 18. A noktasının yansıma sonucu oluşan görüntülerin arasındaki en kısa mesafe. Yani şurayı soruyor bize. Bunu birleştirelim. A üssüyle A2 üssünü birleştirirsek şu mesafeyi bulacağız. Burası 90. Şu uzunluk 24, 24, 48. Şu uzunluk 18, 18, 36. Burada bir özel üçgen var. Pisagor'dan yapacağız. Şu dik üçgende 3, 4, 5'in Katı yine 3, 4, 5'in 12 katını alırsak 36, 48, 60. Demek ki şu uzunluk 60 olacak. Bu görüntüler arasındaki en kısa mesafe 60 olacak. Cevap Denizli olacak. 20. soru, bir halı yıkama fabrikasında halılar şekil 1'deki makinenin silindirine bir tam tur sarılıyormuş. Silindirin yarıçapı 20, yüksekliği 300. Şekil 2'de ölçüleri veren dikdörtgen şeklindeki halı uzun kenarı boyunca silindire bir tam tur sarılıyor ve halının geri kalan kısmı aşağıya sarkıyor. Bu sarkan kısmın uzunluğunu soruyor bize. Şimdi halı buradaki silindirin taban çevresine sarılacak. O zaman buradaki çemberin çevresi 2 pi r'den 2 çarpı 3 çarpı 20 120 santimetre. 120 santimetre halının 120 santimetresi bunun etrafına sarılacak. O zaman halıdan 120 santimetrelik kısım silindirin etrafına sarılırsa geriye kalan kısım aşağıya sarkacak demektir. 400'den 120'yi çıkartırsak 280. O zaman 280 santimetrelik kısım aşağı sarkar. Cevap Ceyhan olur.